Herkese merhaba, bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, biz bugün çok mutluyuz çünkü dünyanın gördüğü en büyük kahramanlık destanlarından birinin yazıldığı günü kutluyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramımızın 99. yıl dönümü. Herkesin Zafer Bayramı kutlu olsun, Zafer Bayramımız kutlu olsun diyelim. Hemen BES Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül'e dönelim. Merhaba Murat Bey, bayramımız kutlu olsun.
Merhaba Ebru, hepimizin bayramı kutlu olsun. Daha doğrusu sadece Türk milletinin değil, emperyalist güçlerin sömürgesinden bu vesileyle bu yolu takip ederek kurtulan tüm mazlum milletlerin bayramı kutlu olsun. Aslında Kurtuluş Savaşı sadece askeri ve siyasi bir savaş değildir. Askeri zafer 30 Ağustos'ta kazanılıp, nihai olarak kazanılıp, Cumhuriyet'in kurulması ve Lozan Antlaşması siyasi zafer pekiştirildikten sonra asıl sıkıntı ekonomik zaferi kazanmaya gelmişti. Kurtuluş Savaşı aynı zamanda bir sömürüden ve borçtan kurtuluş savaşıdır. Ne yazık ki tarih doğru anlatılmadığı için özellikle böyle fesli deli gibi izleyenler Kurtuluş Savaşı'na haksızlık yapıyorlar, önemini idrak edemiyorlar.
Evet.
Şimdi tabii bu konuya girersek geri kalan ekonomik şeylerin hiçbirinden bahsedemeyiz. 10 dakikada da zaten yetiştiremeyiz. Onun için bayramı kutlayalım.
Ama o zaman hafta sonu analiz videolarımızda bunu konuşalım dilerseniz.
Evet, 30 Ağustos'un nelere yol açtığını, hem Anadolu'da hem Yerküre'de nelere yol açtığını konuşalım.
Tamam. Peki o zaman günümüz ekonomisine dönecek olursak şöyle başlayalım dilerseniz. Pek çok önemli açıklama var ama bunlardan birisi ünlü yatırımcı Mark Mobius'un açıklamasıydı. Kurlardaki bu devalüasyon riskine karşı yatırımcıları portföylerinin bir kısmını altına ayırmalarının tavsiyesinde bulundu. Hatta yani hani ayırın da bankaya götürün yatırın değil, yastık altında bırakın tavsiyesinde bulundu. Ne diyeceksiniz?
Aslında pazar günü yayınladığımız videoda bu konuyu anlatmıştık.
Evet.
Başkan Roosevelt'in yayınladığı 6102 numaralı kararname, Amerika'da halkın elindeki altınlara nasıl el konulduğunu anlatmıştık ve daha sonra da Bretton Woods Anlaşması ile beraber, daha doğrusu bu anlaşmanın çökmesiyle beraber doların nasıl hegemon olduğunu, insanların nasıl soyulduğunu anlatmıştık. Mark Mobius buraya işaret ediyor. Tabii onun sırtında yumurta küfesi var. Benim sırtımda yumurta küfesi olmadığı için ben açık söyleyebiliyorum. Ancak işaret ediyor.
Hı hı.
Şimdi bakın, bu 100 yılda bir gelen bir ekonomik kriz. Yani geçtiğimiz ekonomik krizlerle bu kıyaslanamaz. Hükümetler piyasaya aşırı miktarda para sürdüler. Şimdi bütün hükümetlerin önünde şöyle bir dert var. Bu parayı geri çekip paraya değer kazandırırlarsa bu devletlerin, şirketlerin ve kişilerin iflasına yol açar. Yani bu borç yükünü kimse kaldıramaz.
Hı hı.
Birçok devlet, birçok şirket iflas eder. Özellikle rezerv para basmayan ama rezerv parayla borçlanmış Türkiye gibi kırılgan ülkeler havlu atarlar. Zaten buna da işaret eden başka şeyler de var.
IMF baş ekonomisti de, evet.
Evet, evet. Yani o aynı şeyi söylüyor. Sanırım onu da soracaktın. Aynı mantıktan geliyor.
Aha, evet.
Dolayısıyla muhtemelen enflasyonun ciddi miktarda yükselmesine izin vererek böyle uhuletle ve suhuletle bu işi yatıştıracaklar. Ama bu arada elinde fizik altın bulunduranlar çok ciddi para kazanacaklar. Bu noktada ipler kopabilir. Ve işte Act 6102 gibi ya da Bretton Woods'da olduğu gibi bir takım tedbirler almak zorunda kalabilirler. Onun için de Mobius diyor ki altınları banka hesabınızda tutmayın veya böyle altın sertifikası falan gibi tutmayın.
Hı hı.
Adam tutar oraya çat diye bir vergi getirir mesela, hiçbir şey yapamaz. Bunu diyor yastık altında kasanızda tutun diyor ve bunu böyle dokundurarak söylüyor.
Evet.
O yüzden önemli bir uyarı. Ben de katılıyorum bu uyarıya. Yani neticede aslında şunu da söyleyeyim. Bankadaki altınların büyük bir kısmı kaydi altındır. Gerçek değildir. Yani değerini altından alan hesaplardır. Yani banka kasalarında altın yok. Yani herkes o altınları istediği zaman bana ver bunu külçe olarak dediği zaman o altın bulunamaz. Zaten onlar da karşılığını Türk lirası olarak verirler ama o Türk lirasıyla piyasaya gidip altın almaya kalktığın zaman o miktarda altın da bulamayabilirsin.
Hı hı.
Dolayısıyla bir altın kara borsası bile olabilir.
Anladım.
Buradan bu uyarıyı yapmış kenara koymuş olalım. İstersen IMF Başkanı'nın uyarısına geçelim.
Evet, o da alımların azaltılması, işte FED'in varlık alımlarının azaltılmasına yönelik sürekli mesajları halen devam ediyor. O da oraya atıfta bulunarak piyasaların böyle bir şeyi kaldırabilmesi söz konusu değil. 2013'te yaşananların tekrarlanması gelişmekte olan ülkeler ya da gelişmekte olan piyasalar aslında bizim gibi ülkelere atıfta bulunuyor. Çok mümkün görünmüyor diyor.
Evet, bu uyarıda da bulunmuştuk. FED varlık alımını azaltırsa veya iptal ederse dolar çift hane demiştik.
Evet.
Bu uyarıda da bulunmuştuk. Yani şimdi Mark Mobius ve IMF Başkanı'yla paralel düşünmek fena olmuyor diyeyim.
Evet.
Çünkü şimdi onların elinde tabii benden çok daha fazla veri var. Biz daha az veriyle tahmin yapmak zorundayız.
Yorum yapıyoruz tabii, doğru.
Bizim bir tek avantajımız var. Sırtımızda yumurta küfesi yok. Yani kimseye bağlı değiliz. Bağımsız ve tarafsız olarak yorum yapabiliyoruz. Onlar daha zor yorum yapıyorlar. Onun için zaten böyle dokundurarak söylüyorlar.
Doğru.
Doğrudur. Dolar değerlenmeye başladığı andan itibaren veya dolardaki değer kaybı durduğu andan itibaren kırılgan ekonomiler, Türkiye gibi kırılgan ekonomiler, yani yüksek dış borcu, dövizle dış borcu olan ekonomiler bundan çok olumsuz etkilenecekler. Şimdi hep derler ki efendim işte Amerika'nın o kadar dış borcu var, o şey yapmıyor, etkilenmiyor da biz niye etkilenelim? Kardeşim, Amerika kendi bastığı para biriminden dış borcu var. Yani onun 100 dolarının ona maliyeti 20 sent. 100 doların sana maliyeti 100 dolar.
Evet.
Aradaki fark bu. Yani sen onu basamıyorsun. Sen de basma hakkına haiz parayla borçlanmış olsaydın bunun bedeli sadece enflasyon olurdu. İflas etmezdin yani. Basardın basardın parayı. Piyasaya sürerdin. Enflasyon patlardı. Hatta hiperenflasyon olurdu. Eğer hiperenflasyon seviyesine gelmeden kontrol edebilirsen sadece enflasyona razı olarak bu işten sıyrılabilirdin. Ama borcun altın ve yabancı para cinsindense işte sıyrılamıyorsun. İcra memuru geliyor, kapıya dayanıyor.
Evet.
Sonra Abdülhamit gibi düyun-u umumiyelik oluyorsun.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum. Amerika'nın önde gelen bankalarından Wells Fargo Ağustos 2021'de bir rapor yayınladı. Türkiye bölümünde de Cumhurbaşkanı'nın Merkez Bankası'nı yeniden tasfiye edebileceği var içinde. İşte dolarla ilgili tahminleri var. Yıl sonunda 9.25'i görecek dolar diyor. Hatta Eylül 2022 içinde doların 10 TL'yi görebileceği, hatta geçebileceğini iddia ediyor banka yayınladığı raporda. Siz ne dersiniz bu rapor için?
2022'de onu geçecek demesi çok iyimser bir yorum.
Evet. Yıl sonu içinde 9.25 öngörüyor.
Sonunda 925 demesi de çok kötümser bir yorum değil. Ben bunun iki şeye bağlı olduğunu biliyorum. Bir, Merkez Bankası'nda saçmalamanın boyutu nereye varacak? Yani tekrar bir böyle gece yarısı kararnameleri işler, bir görevler almalar olur falan filan. Yani bir ortalık karışırsa 8.50'den 10'a sıçraması çok akıl bir şey değil.
An meselesi.
Yani bir gecede %20 civarında bir değer kaybı. Bunu defalarca gördük. Yani şaşırtıcı bir şey değil.
Hı hı.
Hani bir şey görmemiş olursun da şaşırırsın. Merkez Bankası kadrosunda değişiklik yapılıp yapılmayacağını bilmek bu bir kehanettir. Yani bunu bilmenin şeyi yok.
Evet.
Yasal olarak yapamazlar. Yani yasal olarak Cumhurbaşkanı Merkez Bankası Başkanı'nı görevden azletme yetkisi yok.
Süresi dolmuyor.
İstifa ederler.
Adamcağız zaten beni affedin diyor, kaçıyorlar. Veya istifa etmek yerine bile artık affetmek, yani istifa etmek bile bir irade beyanıdır. Öyle iradesizler ki af diliyorlar. Yani böyle duruşu olan adam istifa ettim kardeşimdir.
Evet.
Ne demek o? Ya affedersiniz işte beni bir affetsiniz de ben gitsem falan. Yani bunun dendiği bir Merkez Bankası'nda itibarı olmaz tabii.
Evet. Diyelim bugünlük noktayı koyalım o zaman. Ben çok teşekkür ediyorum yine. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.